Merhabalar. Photoshop derslerimizde daha çok web araçları, web arayüz tasarımı üzerine derslerimize ağırlık vereceğiz. Diğer grafik çizim, fotoğrafçılık teknikleri ve detaylı işlemler için grafik derslerimizden ve diğer Photoshop eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz. Bizim derslerimizde söylediğim gibi daha çok arayüz tasarımı üzerine ve web sayfası hazırlayıp dışarıya aktarma üzerine göreceğimiz teknikler olacak. Tabii ki Photoshop kullanırken birçok aracımız var. Bunları da öncelikle göreceğiz. Hangi araçlardan faydalanabiliriz? Fotoğraflar için, çizimler için hangi araçları kullanacağız? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve sonlara doğru ağırlığımızı web tasarımı üzerine vereceğiz. Öncelikle Photoshop programımızı nasıl çalıştığından, hangi panellere sahip olduğundan bahsedelim. Programımızın çalışma mantığı piksel tabanlı bir mantıkla çalışmakta. Yani piksel tabanlı dediğimiz şey dijital ortamda, yani bizim de yapmak istediğimiz arayüz tasarımları ekranlar için, dijital ortamlar için internet siteleri hazırlamak. Yani herhangi bir baskı işlemi almayacağımız için piksel tabanlı çalışacağız. Ölçü birimlerimiz de piksel dediğimiz tabanlı, tabanlı olacak. İşlemlerimizde dosyalarımızı da kaydederken yine Photoshop programı kendi formatında, yani P S D formatında kayıt edeceğiz ki daha sonra açtığımızda düzenlemelere devam edebilelim. Programımızı önce bir inceleyelim. Hangi paneller mevcut, hangi araçlara sahip onlara bakalım. Sol tarafta bizim en çok kullanacağımız bölümümüz var. Görmüş olduğunuz gibi minik simgelerle sıralanmış araçlar mevcut. Ve her bir araca bastığında üst bölümde özelliklerinin değiştiğini görüyorum. Bunlar her bir aracın alt özelliklerini belirten bir menü. Seçtiğiniz aracın rengi, boyutu, işaretleme özelliği, hassaslığı gibi çeşitli ayarların bulunduğu panelimiz yukarıda gördüğünüz sürekli değişiyor. Buradaki araçlarımızdan faydalanacağız. Sol taraftaki araç menümüz, yani tool paneli, her türlü işlem için mutlaka almamız gereken araçları içeriyor. Yani burası bizim sol kolumuz olacak, öyle söyleyelim. Sağ tarafta panellerimiz mevcut. Çeşitli renk panelleri, işlem panelleri, stil panelleri gibi panellerimiz var. Ve en önemlilerinden bir tanesi layer paneli. İşlemleri ayırmak için kullanacağımız bir panel. Bunları detaylı yine bahsedeceğiz. Yukarıda da menülerimiz var. Gördüğünüz gibi File, Edit, Image menüleri, Layer, Type, Select, Filter, View, Window ve Help menüleri mevcut. Bunları da yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bunlar da yine işlemlere ekstra özellikler katmak istediğimizde ulaşacağımız alt menüleri, uzun menüleri içermekte. Photoshop'ta daha çok kısa yolları, klavye kısa yollarını ve mouse'u kullanarak işlemlerimizi halledeceğiz.
Dosya formatımızdan bahsedelim. Photoshop'ta bir dosya formatı kaydetmek istediğimiz zaman öncelikle kay-, File menüsünden yeni bir dosya açmamız gerekiyor. Yani File New diyerek ya da klavyeden Kontrol N'ye basarak, C T R L N tuşuna basarak bir dosya açıyoruz. Burada karşımıza nasıl bir dosya açmak istediğimizi soran bir diyalog penceresi geliyor. Bu pencere üzerinde genişlik, yükseklik gibi değerlerimiz mevcut. Görüyorsunuz uzantımız piksel. Eğer farklıysa mutlaka değiştirelim. Artık web için çalışacağımız zaman piksel, e, uzantısıyla, piksel genişlik ve yükseklik değerleriyle çalışacağız. Diğerlerini tercih etmiyoruz. Burada uygun boyutları verip çalışmanızı açıyorsunuz. Yükseklik ve genişlik gibi değerler veriliyor. Çözünürlük kavramı var. Çözünürlük kavramı resolution. İşlemlerimizdeki fotoğrafların şekli ne kadar kaliteli olacağını belirten bir değer. Bunun genelde yetmiş iki civarında bırakıyoruz. Web için uygun olanı bu. Grafik çalışmaları için de daha yüksek değerler verilmekte. Color modumuz var. R G B color yazan, R G B color yazan bölüm. Bu da yine bizim web için, dijital renkler için kullandığımız ana renklerimiz. Yine bu özellik seçili kalıyor. Background Contents dediği de çalışma alanımızın arka plan rengi. Şu an beyaz olarak seçili görüyorsunuz. White seçili. İsterseniz bunu transparan veya farklı bir rengi de geçirebiliyorsunuz. OK dediğimizde hemen çalışma alanı görüyorsunuz karşımıza geliyor. Artık bundan sonra bir işlem yaptınız, diyelim ki kaydetmek istiyorsunuz. Yine File menüsünden Save As diyerek dosyamızı gelip kaydediyoruz. Burada söylediğimiz gibi P S D formatında, yani Photoshop formatında çalışmamızı kaydediyoruz. Örneğin bir isim verip kaydet dediğim zaman bunu artık Photoshop formatında kaydetmiş oluyorum. Sol üst köşede baktığım zaman da dosya adının ve uzantısının kayıtlı olduğunu burada görebiliyorum.